Aslında burada ne var biliyor musunuz? Bir eziklik var. Burada bir cahillik var. Bunlar bunları yaparak kendilerini böyle kişilik sahibi. Bu çocukları böyle zehirlediler. Ve bunları yapanlar siz zehirlediniz. Çocuklar cuma namazına hadi toplanalım, metroya gidelim, cübbe giyelim, bir takke takalım. Toplu halde metroda atıyorum on tane çocuk cübbeli ve takkeli olarak cuma namazına gidiyor olsaydı şu an Türkiye'yi ayağa kaldırmışlardı. Ama Cadılar Bayramı'na gidiyorlar ya, normal. Cadılar Bayramı ne? Ürkünç bir şey, korkunç bir şey. O korku odaları gibi İstanbul'da var, Ankara'da var. Yani burada işte çocuklarımızı bunlarla zehirlediler. Şimdi çocuklar da ben bunları yapmazsam geri kalırım. Ben bunları yapmazsam medeni değilim. Ben bunları yapmazsam modern değilim. Kızlar ben soyunmazsam, ben mini etek giymezsem, ben onu bunu yapmazsam modern değilim. Ve bir grup tarafından dışlandıkları için otomatik olarak inanç sistemi de doğru verilmediği için çocukları bu tarafa kaptırıyorsunuz. Nedir Cadılar Bayramı ya? Ya Cadılar Bayramı dediğin şey yani abdestli, namazlı, tesettürlü insanlara yobaz diyorsunuz. Yobazın dibi sizsiniz ya. Nerede yabancı kültür var, hani boş mezar bulsa girecek diye bir şey var ya. Abi bizde bir kesim var kendine ait olmayan, tamam mı? Cidden boş mezar bulsa gidip hani onlara ait, aa yok abi boş ver kaçırmayayım, ben şimdi buraya girersem daha entel, daha dentel, daha kültürlü oluyorum der.